Herkese selam. Bugün Bursa'da antika pazarı vardı. Bu pazar her ayın 3. pazarı kuruluyor. Benim pek vaktim olmadığı için çok az alışveriş yapabildim ama neler yaptım size onları göstermek istiyorum. Şimdi çok kıymetli bir kitap buldum. Şöyle bir kitap, özellikle müzik öğretmenleri için ya da müzikle ilgilenenler için harika bir kitap. Çünkü içinde bir sürü şarkı, marş, her şey böyle notalarıyla var. Ve bu notaları şimdilerde bulmak çok zor. O kadar uygun aldım ki sadece 35 TL. Çok güzel, bayıldım, muazzam. Sonrasında şöyle bir gözlük aldım. Size göstereyim diye biraz uyumlu giyindim. Bunun çok da antika olduğunu düşünmüyorum ama çerçevesini çok uyguna aldım. Sadece ve sadece 150 TL. Nasıl? Güzel olmuş mu? Sonra bir de şöyle bir şey aldım. Bakın, bir melodika. Çok tatlı değil mi? Çok beğendim. Ve çalışıyor da. Hemen size bir eser hazırladım. Onu çalacağım. Evet, size dostluk şarkısını çalmak istedim. Bunun böyle ağzı kırık olduğu için üflemesi biraz zor oluyor. O yüzden ayakta <laughs> çaldım. Güzel bir diyafram çalıştırıcı bir oyuncak oldu benim için yani gerçekten. Size şöyle bir tüyom var. Beğendiğiniz bir ürün olursa başka reyonlara mutlaka bakın. Çünkü aynı ürünü daha uygun fiyata bulabilirsiniz. Ben bugün bunu yaşadım. Bunun aynısından, hatta başka bir reyonda da daha kalitelisinden bulmuştum. Siz de o yüzden beğendiğiniz bir şey olursa farklı reyonlara bakmayı unutmayın. Bir dahaki antika pazarında görüşürüz. Hoşçakalın.